Şimdi herkese merhaba arkadaşlar, ben Aksel. Bugün G T A Online ikinci bölümle karşınızdayım arkadaşlar. Ee, <laughs> bugün arkadaşlar aslında bu video e, tekrar en baştan çekiyoruz çünkü çok fail'ler oldu. Ee, bu arada e, Ali, yani yanımdakiler Ali, Hüseyin e, ve Ahmet. Bir selam verin bari.
otuz bin dolarım gitti.
Merhabalar. Merhabalar.
Merhaba.
Az önceki çatışmada zaten bütün parayı verdik orada ya.
Aynen.
Görevinde. En çok sevdiğim görevde en, en çok sevmediğim görev oldu neredeyse ya.
Ya bir lağım çukuruna bütün paramı atmış gibi hissediyorum.
Ya on iki bin verdim ben cephaneye ya. on iki bin.
Ben az önce o kadar silah aldıktan sonra bir de on bin lira şey de verdim.
Oh. Beyler bu sefer ben şey olayım ya. Yukarı çıkayım. Ya da yok, ben iyiyim böyle.
Hayır, nasıl ayarlıyoruz bilmiyorum ki.
Abi, abi biz, ben yukarı çıksam aslında güzel olur.
Tamam tamam, ben böyle iyiyim. Ben iyiyim böyle.
Tamam mı?
Ben tamam mı?
Bir dakika.
Beyler bir dakika.
Zentorno değil ya, şu zırhlıyı alacağım ben.
Kuruma. Hadi hazır.
Tamam ben tamam hadi.
Tamam.
Arkadaşlar şimdiki görev e, daha Heist'in, yani ha, bu arada demeyi unuttum. Şey, e, bu, e, bu video komple Heist'e özel olacak arkadaşlar. E, ama e, birinci bölümü yani ben, ya parça parça koyacağız ya, ya da tam koyacağız bilmiyorum. E, bu arada arabayı ben süreceğim. Hayır hayır lan ya, in arabamdan lan.
Benimkini al. Benimkini al.
Ya in oğlum ya. Oğlum arabayı ben şey yerleştireceğim, inin. E, ben sniper'ım ya.
Tamam, benim kuruma gel buraya. Sen niye kırmızıya boyadın lan arabayı?
Daha güzel duruyor.
Ey, hiç çirkin olmuş.
Vallahi şey yani, ne bileyim biraz daha bir şeyler ekleseydin.
Yok lan güzel. Ne ekleyeyim lan daha? Ha, araba zaten komple zırhlı.
O da var ya, neyse.
Ne yapalım? İki tane de kanat mı ekleyeyim?
Aynen kanka.
Olabilirdi.
Araba uçuyor ya.
Benim motor aslında uçuyor.
Sen motorla mı geliyorsun? Allah! Uf uf uf.
Çarpma lan bana.
Hadi gel bir tane çarpayım ya.
Hayır.
<laughs> Gel gel. Gel gel bir çarpayım gel.
Aynen çık.
La gel bir kere çarpacağım. Alt tarafa böyle bir üç sokak uçacaksın gel.
Görev yerine kadar uçarım artık. Görev yerine kadar uçarım.
Ahmet sen durmadığına emin misin?
Siz ne yapıyorsunuz lan orada?
Ben vallahi bu şu anda dur... Ha yeni geldi. Baya bir buga girdim ben de.
Ben senden böyle kurtulurum. <laughs>
Bir çarptım ne var? Bak gelip oraya çarparım, adamı zaten bozma.
Abi, abi oyunda çok bug, bug var ya.
Tamamdır. Beyler ben ka- kaçış arabasını yerleştiriyorum.
Kaskı şimdi takıyorum ha.
Ya abi orada durmayacak bilmiyor musun?
Duracak. Tamamdır.
Motorla gelen kim lan?
Ali.
Ben.
Motor park et.
<laughs>
Motorumu çizerseniz vallahi bu görevden sonrasına karışmam.
Ateş ediyorum lan.
<laughs> Sol atan.
Lan araba geldi lan. Ha siktir. Ha yok o değilmiş, o değilmiş, tamam.
Oğlum şu <laughs> arabayı atsana ya.
Tamamdır, bu sniper yerine geçer artık.
Açılmıyor ya.
Hadi beyler. Benim araba arkada bu arada ya. Ben arkadan kaçacağım yani. Siz direkt oğlum üç, üçünüz bak üçünüz arabaya binip kaçın.
Ya abi orada durmayacak o. Tamam.
Geliyor.
Geldi kanımız.
Olmadı şu yeşili alalım. Gene gidip dedi arabası alma.
Tamam.
Korkuyorum oğlum ben bunun gelişinden.
Şu yeşili alın oğlum, yeşili alın.
Tamam tamam ben şimdi. Tamam yeşili alacağım. Abi ne yapayım? Dedemin arabası orada vardı.
Bu videoyu beşin yok lan sekizinci tekrar işimiz mi?
sekiz tekrar. sekizinci.
Aha bu sefer asılan kişi farklı.
Aynen.
<laughs>
<laughs>
Sen sana ya kanka.
Ha, bana asıl bana asılıyor lan bu sefer.
Bu sefer Hüseyin tribe girdi.
Bak. <laughs>
Şimdi
Tövbe.
Ahmet orada çıkıyor.
şimdi birazdan F B I adamlar beyler, F B I adamlar birazdan.
Bana yapılır mı oğlum bu?
<laughs>
<laughs>
Kız sana ihanet
Öyle bak.
Ekranda öyle bir gösterdi ki.
etti.
Ya öyle bir bakış attı ki.
<laughs>
Kız bana ihanet etti dedi abi.
Bu yapılır mı bana, içime gidiyor. Sarışın olan bu arada arkadaşlar Ahmet. Ha, F B I geldi.
Zenci gene ölecek.
Zenci gene öldü. Ben direkt yanına geliyorum Ahmet kay.
Nedir bu zencilerin suçu be ya?
Hep de zenci ölüyor ya.
Hep de bu kızı yakalamaya çalışıyorlar.
E, hep de kaçıyor.
Allah Allah.
Hep de atlayamıyoruz bu kıza.
Lan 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 lan.
Çekilin el bombası. Sıcak sıcak.
Ahmet ilk ortaya bak.
Yok abi orada da orada da. Or şeye bak.
Of, Marksman bir şey yapmıyordur.
Uf.
Ortaya bak, ortaya ortaya. Sen ortaya bak.
Abi ben arkadayım, sen ortaya bak şu anda.
Ulan hayatımda bu kadar çok el bombası atmadım be.
Kay biraz kay.
Abi şu ortaya da bir tane sallasana ya.
Ortaya derken arkaya mı?
Ha şuraya benim ateş ettiğim yere.
Evet evet.
Bir dakika. Ulan bunları niye ayarlıyorum ki ben?
Böyle hızlı geldi.
Kay biraz.
Bak Aksel yeter artık, çok salladım.
Lan öldüm lan.
Abi kay biraz kay kay.
Ölsenize be.
Hadi.
Adam durdu lan. Öl lan.
Birine headshot aldım.
Hadi.
Çantayı alıyorum.
Çabuk.
Yeşile biniyorum.
Tamam atlıyorum.
Bindin mi?
Oh.
Atla atla. Oha.
La benim araba arkada durmuyor. Beni de alın. <laughs> Gidin gidin siz gidin.
Atla hadi.
Siktir et, git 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 git.
Oğlum bu araba niye gitmiyor?
Hadi lan.
Gene mi dedi arabası ya?
Abi yürüyün.
Lan.
Benim.
Lan itme.
Abi.
Gitmiyor oğlum araba. Ha lastiği de patladı.
Oğlum.
Eee.
Yürüyün yürüyün çabuk.
Yolda araba de. Oo.
<laughs>
Oğlum.
Önce şu arabayı alalım. İnin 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 inin.
Siyahlıyı alın, siyah arabayı alın çabuk.
Lan gel gel polise atla.
Çabuk çabuk polis arabasına binin.
Bas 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 bas.
Ah, bas gaza aşkım.
Şuna da vuralım.
Lan! <laughs> Oğlum bir durun ateş etmeyin.
Sinirimi atamadım.
Allah ha. Beyler be o o. Lan çık.
Eski motorcu.
Lan çekil mod gerizekalı ya.
Oğlum bu motor lan lan lan. Oğlum canım az ya.
Yani korku.
Ben F P S'den sürüyorum, daha zevkli oluyor. Havaya giriyorsun.
Tövbe. Öyle ölecek amına koyayım.
Yo. Oo, şoförü vurdum lan. <laughs>
<laughs>
Eğer bu sefer de bug olursa artık kızacağım.
Harbi ya. Bele, e, arkadaşlar, arkadaşlar geçen sefer e, biz binaya girdik.
Beyler bak değildi bence, biz yapamadık.
Yani durun lan, ben siz girmeyin, durun sakın, bug, ol, bug olur şimdi.
Aynen. Tamam ben bekliyorum seni.
Arkadaşlar şimdi hepimiz tek tek binaya girdik. Hani bug oldu, binanın altına falan düştük. Paraşüt falan açtık, bayağı saçma bir şeyler oldu.
Biraz da paraşüt açtık ya.
Evet.
Hani o noktadan sonra olay bozuldu.
Sonra binanın içine girdim, benim garaj bomboştu. Ee, ondan sonra e, kapılar falan yoktu. Kapı, hayır, kapı içinde kapı vardı. Çok saçma şeyler vardı.
Sen gel.
Bak senin için açık kapı bıraktık bak. Gel.
Bu kapı sırf seninle kapanır.
Ne yapıyorsun oğlum? Niye indin arabadan? Ha ben.
Yolumu kapatıyorsunuz Allah.
Atla.
O lastik.
Dur bakayım arkada ne yapıyor bizimkiler. Ne yapıyoruz lan?
Aha oluyor.
Dur abi.
Aha bug oldu.
Dur abi dur.
Abi yine mi?
Oğlum bence otoparka girmememiz lazım. Bence direkt apartmandan girmemiz.
Ben galiba.
Aynen.
Dur bakalım ne olacak.
Ben şu anda binaya giriyorum da.
Ha, oldu galiba, durun durun. Durun, oldu galiba.
Ben binaya girdim, binaya girdim.
Ya abi hangisine gireyim? Üç tane şık. Ha ben girdim lan.
Oldu oldu, tamam oldu.
Ha ha oldu o.
Aynen girdik. Oh be.
Gel.
Ay yok lan olmadı. Daha kartları bıraktı şimdi çıkacak.
Tamam, kartları bıraktık.
Ee,
Aynen.
Aha oh
tamamdır.
Oh tamam, oh be.
be. Tamam.
Oh be.
Ah. <laughs> Park yaptı lan orada.
<laughs> Fuck yeah.
Come on. Oo platinum. Gelsin yirmi beş bin altı yüz elli.
Oğlum ben Marksman tüfeğini bastırana kadar.
Evet. Bu arada bu görev kaç şeyden oluşuyor?
altı.
dört altı falan.
Altı mı? Bir dakika bakayım bir ona.
altı bildiğin.
İşte bakarız haritadan ya.
Neyse direkt ikinci şeye geçin beyler.
Daha e, videoyu şimdi kesmiyorum. Bir ikinciye devam edelim ya.
Daha bilmiyorum kanka.
Ya kessem mi? Ne yapayım ben ya sizce?
Bence kes.
Ya
İzlemiyorlar adam.
yani kes şimdilik. Boşuna daha sonra video üzerinden kesme yani.
Tamam.
Kes ondan sonra ikinci göreve girerken.
Yani arkadaşlar hepsini birleştiririm belki, bilmiyorum.
Yine de.
Bakacağım ona. Bir bakayım bir e, şu görev kaç şeyden oluşuyor.
Ya.
Bir oraya göstereyim size bir.
Kanka altı altı.
Altı mı?
Yok bence dediğim gibi görev başına kes yapış, yani bölüm yap, seri yap.
Yalnız bu niye bu kadar uzun sürdü? Loading ekranı.
Bende de. Hadi hadi.
Ya o biraz uzun sürüyor, merak etme. Bir şey şöyle söyleyeyim, YouTube'da hani videonun sonuna kadar gelmedikçe izlenme sayılmıyor ya. O yüzden kısa tutarsan daha kolay olur.
Hmm. Adam taktik kasmış.
Oğlum ben bir ara YouTube'culuk yapıyordum.
Ha?
YouTube'culuk.
Oo beyler. Bir viski alır mıyız?
Ben gene viski içiyorum ya.
Bak viski içen benim oğlum.
Ben niye bir şey içmiyorum?
Beyler viski şahane, alır mıyız?
Ben aldım beyler.
Ha beyler gerçek halim işte.
Beyler hadi içelim.
Şu anda videoda mısın kanka?
Şerefe. Evet şu an viski içiyorum.
Şu parayı bir yatırayım bari.
Ne içtik be? Bu ne yapıyor la?
otuz iki bin sekiz yüzüm varmış.
Bir şey diyeceğim. Oo abi Hüseyin bu sen misin?
Ben
Evet ben bayağı sıçmışlar ağzıma değil mi?
Hüseyin.
Dur. Gel kanka gel. Dur önüne geç.
Gel gel.
<laughs>
Adamın önüne geçeyim ya. Niye olmuyor lan?
Lan.
Ne yapıyorsun lan? <laughs> Sigara adam maske maske var, sigara içiyor adam lan.
<laughs> yaparım ben.
Enteresan.
Hadi de kanka başla ikinci görev.
Gerçek hayatta içmiyorum, burada içeyim bari.
Ben içiyorum beyler.
Niye olmuyor lan bu animasyon? Şu an onu yapmaya çalışıyorum da.
Aynen şey ikinciyi mi?
Evet evet ikinci niye olmuyor?
<laughs>
Ha sallama kısmı.
<laughs> Olmuyor lan.
Ya hadi başlat kanka uzadı.
Dur bakayım. Yapacağım oğlum, <laughs> Hasan bozuldu. Dur. Olmuyor lan.
Hangi tuştu lan? Caps Lock.
Caps Lock'a abanıyorsun.
<laughs>
Ne yapıyorsun lan?
Ah. Hadi.
Oğlum benim ekran şey oldu lan. Şu an ekran bulanık oldu arkadaşlar. Çok içtiğimden oldu bu.
Ya şey gel şu yeşil.
Ya hadi be. Niye olmuyor?
Bir şey söyleyeceğim, sebze suyunu iç.
Cenabet mi giriyorsun kardeşim?
Ne diyor lan? <laughs>
Kanka hadi ikinci görev başlat, uzatma.
Cenabet mi giriyorsun kardeşim?
Tamam.
Aksel gel sebze suyu iç. O işe yarıyor. Bu arada sebze suyunu iç.
Ne için?
Ya hadi kanka bir gitme şuraya
Sebze suyu mu? Lan!
E,
ya.
Yere kim kola attı lan?
yere ben.
Ya, yerde kola sigara falan var.
<laughs> Ben benimdir o.
Oha okey mi lan o?
Dur şu parayı bir bankaya yatırayım ben.
Ben de yatırdım.
Ben de yatırayım ya şimdi çalacaklar üzerimden.
Yani ben kimseye güvenmem. Şimdi bunlardan bir silah çeker falan.
<laughs> Ben mi?
Muhtemelen, <laughs> muhtemelen ben.
Yaparım biliyorsun.
Ya maskeli olan benim çünkü.
Biri mikrofonu yiyor ya.
Kanka hadi de başlat ya.
Abi animasyon niye çıkmıyor ya? Asan bozuldu.
Ya oğlum başlat şu görevi.
Tamam dur ikinciye gidelim.
Hadi.
Beyler biriniz oyuncu öldürüp durmuş. Ben oyuncu öldüren sen öldürmüşsün Aksel.
Hmm, bakalım. beşten beşten oluşuyor oğlum bu. Aynen beşten oluşuyor. Şimdi galiba zırhlı bir jip çalacağız. Ne yapıyorsunuz lan? Bu kim?
Bakalım.
Ali'ymiş.
Aynen. Benim benim.
Niye olmuyor bu animasyon ya?
Bak ha. Ya kanka başlat şunu, uzatma.
<laughs> Abi animasyon olmuyor ya. Hasan bozuldu.
Bak bak bana bak.
Sen ne yapıyorsun lan?
Kanka Caps Lock'a iki kere bassana hızlı.
Hızlı.
Aynen.
Olmuyor.
Aynen oluyor.
Evet, benimki böyle kanka.
Na, hani lan? Ha, benim adam bir şeyler oldu. Abi...
<laughs> Halsizlik geldi.
Aynen. <laughs> Hı, ha, iki kere bastım olmuyor.
Hadi başlat kanka. Lan başlattı.
Tamam lan. <laughs>
Yeter gidin bileni ya. Oha. Oha.
Ne oluyor lan?
Evet.
Bu ne yapıyor oğlum arkanda? <laughs>
Bah.
Fuck you fuck you fuck you.
Hadi gelin lan.
Oğlum oha önünde ne yapıyorum ben öyle?
Gelin lan gelin hadi.
Nereye? Ha.
Göreve.
Gel diyor sanki. Oha iki bin sekiz yüzde ben harcamışım mermi. Böyle arabayı ben kullanırım diyeyim şimdiden.